Güzel. Herkes mutlu görünüyor. Sonunda herkes iyi. Neeti? Gel canım, birlikte kahvaltı yapalım. Gel. Otur. Ne oldu?
Vay canına. Bu harika. Kahvaltı çok lezzetli.
Neeti'nin en sevdiği. Ben yaptım. Ama bu yemeği beni hatırlaması için yapmadım. Benden ziyade yemeğimin lezzetini her zaman hatırlaması için yaptım.
O zaman bütün her şeyi sen hazırladın.
Evet, kim olacak?
Vay canına.
Pari bana Neeti'nin ne sevdiğini söyledi. Ben de hazırladım.
Bu çok güzel Pami. Ama söyler misin? Senin aklından neler geçiyor?
Büyük anne, aklından hiçbir şey geçmiyor. Belki sadece bir şey söylemek istiyordur.
Size şunu söyleyeyim. Neeti bu evde kalamaz. Gitmesi gerek.
Sakıncası yoksa Neeti'nin odasına gidebilir miyim?
Neeti canım. Pari bu evin gelini. Bak. Herkesle ne kadar iyi kaynaştı. Herkes onu seviyor. Artık onun bir arkadaşa falan ihtiyacı yok. Bence artık Barnala'ya dönme vaktin geldi.
Evet. Aslında ben dün akşam Pari'ye onu söylüyordum. Barnala'ya geri döneceğim. O artık burada rahat eder ve eminim eniştem de ona burada çok iyi bakacaktır. Hiç sorun yaşamayacak. Ben gideyim artık.
Ah hayır. Kahvaltını yarım bırakıp gitmen gerektiğini kastetmedim. Kahvaltını bitir, akşamüstü gidersin. Tren biletini ayırttım canım. Merak etme.
Sağ ol teyze. Çok düşüncelisin. Herkesi düşünüyorsun.
<laughs>
Sağ ol.
Aa, yoğurt getirmeyi unuttum. Hemen getireceğim. Sen otur yemeğini ye. Ne oldu canım?
Teyze, seninle bir şey konuşacağım.
Evet.
Biliyorum teyze, söyleyeceklerim senin pek hoşuna gitmeyecek. Ama
Ben ne söyleyeceğini biliyorum kızım. Bana Neeti hemen gitmesin diyeceksin. İyileşene kadar burada bizimle kalsın diyeceksin, değil mi? Canım, duygularını anlayabiliyorum. Ama sen benim neden korktuğumu hala anlamıyorsun. İnan bana kızım, her ne yapıyorsam doğru yapıyorum. Hayat tecrübem var. Doğru, yanlış, iyi, kötü her şeyi görebiliyorum.
biliyorum teyze. Ama lütfen bir kez olsun beni dinle.
Dinleyecek bir şey yok. Sana ne hissettiğimi söyledim. Neeti'nin buradan gitmesi herkes için iyi olacak. Neeti için de daha doğru.
Ama lütfen bir kez din.
Hayır canım. Aması maması yok. Neeti buradan ayrılmaya hazır değil. Ama onun niyetinden şüpheleniyorum. O burada kaldığı sürece sorun çıkaracak.
Ama teyze, neden hala Neeti'den şüphe ediyorsun? Ne düşündüğünü biliyorum. Ama inan bana, Neeti artık eskisi gibi biri değil. Kalbinde kimseye ne bir öfke ne de bir nefret var.
Pari, Neeti hakkında bunları söyleyince sana kızmıyorum. Çünkü sen çok masumsun. Neeti nasıl, amacı ne, artık bunlar hiç ilgimi çekmiyor. Sen iyisin, en iyisisin. Bu benim için yeterli. Ve göreceksin. O kız bu evden o kadar kolay ayrılmayacak. İzle. Burada kalmak için bir şeyler yapacak. Sancu'ya yakın olmak istiyor. Onun oyunlarını çok iyi anlıyorum.
Ama teyze numara yapmıyor. Gerçekten hafızasını kaybetti.
İyi tamam. Kendin göreceksin. Bakalım buradan gidecek mi? O zaman anlarsın.
Ama teyze, az önce Neeti'ye gitmesini söyledin. O da kibarca kabul etti. Niye hala şüphe ediyorsun?
Neeti söylediklerimi kabul etti. Söylemekle yapmak arasında fark var. Henüz bir şey yapmadı. Bırak bunları. Önemli bir şey daha var. Bu gece saat 11'de 21 kandil yakacağız. Peder düğünün uğurlu vaktinde bir kusur olduğunu söyledi. Yeni evli gelin bunu yaparsa onun evlilik hayatının karanlığı ortadan kalkacak. Anladın mı?
Anne, şimdiye dek bu kadar çok kandil yakmamıştık.
Çünkü peder bana dedi ki Pari bu eve gelin geldiğinde bir kusur vardı. Zaman yanlıştı. Bu yüzden bu evi aydınlatmak için 21 kandil yakın. Böylece Pari ve Sancu'nun evlilik hayatı ışıkla dolsun.
Hey, Sancu gelmedi mi? Nereye gitti bu? Vay canına. Tam bir bayram havası var. Neredeydin?
Arabaya kadar gitmiştim.
Neeti kızım, sen hazırlanmadın mı?
Amca, fazla bir şeyim yoktu ama ne varsa zaten düzgün...
Neeti?
Hey!
Neeti! Sakin ol.
O kız bu evden o kadar kolay ayrılmayacak. İzle. Burada kalmak için bir şeyler yapacak.
Niye dikkat etmiyorsun? Bakayım neresi acıyor?
Ay aptal kız, ne yaptın sen? Bak senin yüzünden her yer yağlı. Neeti senin yüzünden düştü. Bu ne dikkatsizlik.
Büyük anne, yağı Pari değil ben döktüm.
Bu sorun değil. Kimin döktüğü önemli değil. Kız düştü. Hiçbir şeyi doğru yapmıyorsun. Yaptığın her şeyi mahvediyorsun.
Sorun değil, onu odaya götürelim. Hadi.
Ah!
Yavaş yavaş.
Ay, ay.
Biliyordum. Böyle bir şey olacağını biliyordum. Bu evden gitmemek için yaptı. Onu eve götürmek için Sancu'ya ya da Pari'ye ihtiyacı olacak. Ama çok bekler. Kimse onu bırakmayacak. Kendi gidecek.
Ne demek istiyorsun? Aklından ne geçiyor?
Az önce annesini aradım. Onu almaya gelecek.
Dikkat et. Yavaş. Gel. Gel. Gel otur hadi. Bakayım neresi?
Ben ilaç getireceğim.
Aa, dur dur. İlaçlar bu odada. Ben getiririm.
Hey, ciddi bir şey değil. Ufak bir burkulma, niye abartıyorsun?
Sus Neeti, bir şey söyleme.
Hayır Pari, gerek yok.
Bakayım neresi?
Önemli değil Pari.
Bu spreyi sıkınca ağrın azalacak. Getir.
Bir dakika. İyi misin?
Daha iyi.
İyi mi? Emin misin?
<laughs> Evet. Teşekkür ederim.
Sus lütfen.
Ve özür dilerim.
Niye özür diliyorsun?
Benim yüzümden çok fazla stres yaşadığın için.
Ne saçmalıyorsun? Delirdin mi sen? Nasıl böyle düşünürsün? Senin yaptığın hiçbir şey benim için sorun değil. Neden benden özür diliyorsun? Bir türlü anlayamıyorum seni.
Ah, tamam, sakin ol. <laughs> Gerilme. Çok tatlısın. Teşekkür ederim. Ama ikiniz de bir özrü hak ediyorsunuz. Düğün gecenizi de mahvettim.
Hiç sorun değil Neeti.
Nasıl sorun değil? Yaptığım her şeyi hatırlıyorum. Hiçbir şeyi unutmadım.
Sen her şeyi hatırlıyor musun?
Neeti nerede?
Ayağa kaydı. Pari ve Sancu onu odaya götürdü.
Ayağı mı kaydı? Canı yanmadı değil mi?
Yanmadı. Bizi bilirsin. Bizler iyi insanlarız. İlgiliyiz. Yabancı olsa da herkesin derdine koşarız. Ona yardım etmeye çalışırız. O kişinin bize nasıl davrandığına bakmaksızın.
Hastanede size kaba davranmış olabilirim. Bunun için sizden çok özür dilerim.
Gurinder, bırakın bunları. Bu küçük şeyleri hatırlamak onu utandırır.
Hayır abi. Sen bilmiyorsun. Büyük anneyle ben Neeti için hastaneye gittiğimiz zaman bize nasıl davrandığını bilmiyorsun. Orada bizi küçük düşürdü.
Boş ver Gurinder. Sukhvinder bizim küçüğümüz. Bu yüzden her şeyi unut. Hem zaten o da yaptığı terbiyesizliğin farkında. Bu yüzden şikayet etme ve ayrıca Sukhvinder bir şeyi iyi biliyor. O ikimize hastanede kötü davranmasına rağmen biz yine de kızına burada çok özenle bakıyoruz, değil mi?
Tamam, yeter artık, abartmayın.
Yok hayır abla. Kendisi kızıyla birlikte hepimize çok kötü davrandı. Ama bir de bize bak. Kızının hafızası gitti.
Oğlumun değil. Ama yine de ona iyi bakıyoruz.
Hafızası mı gitti? Ama nasıl? Niti'nin hafızası mı gitti? Ve kızım eve dönmedi. Bu nasıl olabilir? Ama kızım beni unutmadı değil mi? Ha? Söyleyin.
Hafızası gitmiş ama tamamen değil. Barnala'dan hostes olmak için ayrılıp buraya geldiği zamanları hatırlıyor. Ama sonrası yok.
Ha, olamaz, olamaz. Kızıma ne oluyor böyle? Daha ne kadar acı çekecek? Hafızasını kaybetmiş.
Tamam, sakin ol Sukhvinder.
Olamaz.
Güçlü olmalısın. Böyle yapma. O bir şeyler hatırlıyor. Bak, hafızası tamamen gitmedi. Birçok şeyi hatırlıyor. Tanrı'ya şükret. Bence onu yanına alıp köye götürmelisin. Bunlar Barnala bileti. Oraya git ve ona iyi bak. Gerisi Tanrı'ya kalmış. Al.
Nasıl her şeyi hatırlıyorsun? Sen teyzemin sana...
Evet, elbette hatırlıyorum. İkiniz yüzük bulma oyunu oynuyordunuz ve ben yüzüğü çıkardım. Bu sadece bir oyun değil, bir gelenekti. Ciddi bir işti. Aranıza girip bu geleneği bozmamalıydım. Farkındayım. Herkes bana kızdı. Grinder teyze, Chandrika abla hepsi bana kırıldı. Ama artık olan oldu. Zamanı geri alamam, öyle değil mi? Bu yüzden çok üzgünüm. Bunu yapmamalıydım gerçekten.
Bunları mı hatırlıyorsun?
Evet. Başka ne var ki? Unuttuğum bir şey mi var?
Yok yok, hiçbir şey unutmadın.
Cidden Pari, çok üzgünüm. Sizin geleneğinizi mahvettim. Ama teyzen ve kayınvaliden hala bana çok kızgın.
Sorun değil. Kızgınlar ama kalpleri temizdir. Öfkeleri uzun sürmez, endişelenme.
Pekala. Hadi gidelim.
Neeti. Otur otur. Yavaş yavaş yavaş. Sorun yok, tamam.
Dikkat.
Pari, ona ağrı kesici ver.
Dikkat et. Bir dakika.
Al. Ağrı kesici ağrını geçirecek. İç hadi.
Biletleri almışsın.
Evet. Son anda bilet bulamayız diye korktuğum için aldım. Garanti olsun. Çünkü Neeti artık bu evde kalamaz. Bu mümkün değil.
Lütfen kızıma biraz merhamet et, olur mu? Onun durumunu kendi gözlerinde gördün. Çok şey yaşadı. Hala numara yaptığını söylüyorsun. İnanamıyorum.
Neyi yanlış söylüyorum? Hissettiğimi ve gördüğümü söylüyorum. Neeti numara yapıyor, bir şey yok.
Senden bunu hiç beklemezdim. Sizin yüzünüzden kızımın hayatı berbat oldu.
Sukhvinder, senin artık kalbimde yerin kalmadı ama yine de tavsiye vereyim büyüğün olarak. Bir şey demeden önce iyice bir düşünmelisin, sen de biliyorsun. Neeti için her şeyi yaptık. Daha ne istiyorsun?
Ne yaptınız ki? Onu üzmekten başka bir şey yapmadınız. Ve sadece 2 gün.
Evet, 2 gün. Çünkü Niti'yi bu evde ömür boyu tutamayız. Hafıza meselesine gelince ona asla güvenim yok. Ve yaptığımız her şeyi Neeti için yaptığımızı sanma. Her şeyi Pari'nin iyiliği için yaptık. Çünkü kalmasını o istedi. Ona bakmak ve onunla ilgilenmek istedi. Ama Neeti hiçbir koşulda bu evde kalamaz. Ve kızlar annelerinin yanında daha mutludur. O yüzden mutlu olmalısın. Kızın gelecek.
Evet.
Anne! Anne!
Neeti!
Anne, buradasın.
Kızım. Canım. Güzel çocuğum. Neden burada olduğunu söylemedin kızıma? Sen iyi misin? Tanrı'ya şükür Bayan Parminder bana senin burada olduğunu söyledi kızım.
Anne, üzgünüm, duygusallaştım ama seni burada gördüğüme çok sevindim. İyi ki geldin.
Ah, güzel kızım. Pari, nasılsın canım?
Anne, Pari ve enişteme hayır duası et. Daha yeni evlendiler.
Evet, tabii kızım. Çok tebrik ederim. Tanrı sizi hep hep mutlu etsin. Neeti, eşyaların hazır mı? Biletleri aldık canım. Köye döneceğiz.
Evet, çoktan topladım ama bir de sen bak anne.
Tamam, hadi.
Bak anne, Pari'nin kayınvalidesi bana ne güzel bir oda verdi.
Burası Pari'nin odasıydı. Misafir için yatak odası. Şimdi sen misafir olarak kalıyorsun kızım.
Ne diyorsun? Anlayamıyorum. Pari'nin odası mı?
Sukhvinder teyze bu odayı çok sevdi. Sanırım o yüzden. Benim odam sandı ama bu misafir odası.
Ve sen misafirsin.
Bak anne, Pari ne güzel bir aileye kavuştu. Buradaki herkes çok iyi. Neyse, eşyalarımı kontrol et. Bir şey unutmak istemiyorum.
Evet kızım, almadığın ne kaldı ha?
Dolapta birkaç kıyafet kalmıştı. Bir de şal. Lütfen kontrol et. Pari canım. Seni çok özleyeceğim. Sensiz ne yapacağım bilmiyorum. Ve şunu unutma. Hep mutlu ol. Sakın kendini üzme. Bir de bir sorun olursa hemen beni ara. Her şeyi hallederim. Hey! Neden böyle üzgünsün? Seni görmek için geleceğim, tamam mı? Gel buraya. Yeter, yeter.
Teşekkür ederim. Kızımı bu hale getirdin sen.
Anne, sanki benim kazama sebep o oldu. Pari'yi iyi tanıyorsun ama biliyor musun eniştem de çok iyi. İkisi sayesinde bu eve geldim. Burada bana çok iyi baktılar.
Sana ne diyeyim ki kızım? Bugün senin böyle kötü olmandan onlar sorumlu. Senin hayatını berbat ettiler. Gidelim mi artık?
Gidelim. Ver.
Çok yaşa. Her zaman mutlu ol. Bir şeye ihtiyacın olursa aramaya çekinme. Yanındayız. Böylesi daha iyi.
Tanrı ikinizi de mutlu etsin. Sizleri nazarlardan korusun. Ve enişte, söz ver. Pari'mi her zaman mutlu edeceksin. Kötü hissetmesine izin verme, olur mu?
Söz veriyorum.
Neeti, hadi.
ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस, मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास। ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस, मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास। साथ हमारे खुशियाँ हैं आई, हम तुम एक दूजे की है परछाई। साथ हमारे खुशियाँ हैं आई, हम तुम एक दूजे के है परछाई। मेरी आंखों में है तेरी ही रोशनी, तेरे होठों पे मेरी हंसी। कुछ न मेरा न कुछ भी तुम्हारा रहे, जो भी जैसा हमारा सही। मेरी आंखों में है तेरी ही रोशनी, तेरे होठों पे मेरी हंसी। कुछ न मेरा न कुछ भी तुम्हारा रहे, जो भी जैसा हमारा सही।
तुझसे बिछड़ के ही होता है एहसास, मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास। ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस, मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास। हो।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.